Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili Aslan burçları, Ay burcu, Güneş burcu, Yükselen burcu, Aslan olan arkadaşlarımız. Temmuz 2021 için Kelt haçı açılımı yapıyoruz sizlere. Açılımımız geneldir arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olmayı, bizi paylaşmayı, destek olmayı unutmayın. Bakalım Temmuz ayı aslanlarımıza ne getirecek? Kadın ve erkek aslan burcu insanları. Gündeminiz, etki veya gidişat, yakın geçmişten olmuş, aklınızda ne var, kalbinizde ne var? Temmuz ayında ne olacak? Sizin çevreye duruşunuz, çevre size karşı, umutlarınız, hayalleriniz, hedefleriniz veya korkularınız ve Temmuz neyle bitecek? En son açacağız bunu. Destenin dibinde para kralı var. Tılsım kralı. Toprak grubundan bir arkadaş da olabilir bu. Erkeklerimizin kendi durumu olabilir. Finansla ilgili kadınlarımızda koca, baba, patron, ortak, stabil, güvenilir bir erkek var veya finans konularıdır gündemde. Kadınlarımızda da erkeklerimizde de aynı şekilde. Şimdi gündeminiz nedir arkadaşlar? Kılıç şövalyesi var burada. Bir yolculuk olabilir veya ani çözülmesi gereken bir durum var burada. Evet, biraz sert, biraz soğuk bir durumdur. Ama hızlı çözülmesi gereken bir durum var ve ikileminiz var. İkilemde aşklardır. Evet, bu aşk da olabilir ama bu şimdi aşktan çok aşka benzemiyor. Çünkü burada kupa kartları yok, enerjisi yok. Daha çok bir seçim karşısında duruyor aslanlarımız, kadınlarımız da erkeklerimiz de. 50-50'ye bir durum var. Yolculukla ilgili olabilir. Belki bir yere gitmek istiyorsunuz, düşünüyorsunuz. Veya birisi size gelecek veya bir sert soğuk bir enerji var. Bunu halletmeniz lazım. Yakın geçmişte ne olmuş? İmparator var burada arkadaşlar. İmparator çok sert bir duruştur.
Yani dağ gibi bir duruş var. İnsan bile olmasa, yani bu koca da olabilir, patron da olabilir, ortak da olabilir. Devlet kurumlarıyla alakalı bir duruş da olabilir. Ama bu durum nedirse bu sert verilmiş bir karardır ve hiçbir şekilde tartışmaya açık değil. Bu insanın, bu kurumun, bu durumun kararı tartışılmıyor. Karar verildi, olay bitti. Budur. Şimdi sizin kalbinizde ne var? Kalbinizde, önce aklınızı diyelim. Aklınızda bir bitiş var. Bir şey bitiyor, ölüm geldi. Bir şey gündemden kalkıyor. Eskiye dair ne varsa kapatıyorsunuz. Olay tamamen gündemden kalkıyor. Bu bir transformasyondur. Şimdi kalbinizde ise 5 kılıç var. 5 kılıç aslında güzel bir enerji değil. Belki bu bitişi, hani burada bir karar verildi. Şimdi bir çözüm gerekiyor. Yollar deniyorsunuz. Bu bitişle ilgili. Şimdi kalbinizde şöyle bir durum var. Bu işi tekrar canlandırmak isteyebilirsiniz. Bu işi tekrar gündeme getirmek isteyebilirsiniz. Veya bundan sonra nasıl hareket edeceğinizi ve bu gidişat size ne getirecek? Onunla ilgili bir takım yollar arıyor olabilirsiniz. Bu sizin kalbinizdedir. Bunu açık bir şekilde yapmıyorsunuz. Bunu gizli saklı yollarla yapıyorsunuz. Ya da çevrenizde böyle bir insan var, size karşı böyledir ve siz bunu kalben biliyorsunuz ki içinizde evet bu insan böyledir, yalancıdır, sahtekardır, böyle bilgi topluyor, hırsızdır. Bu kartın ismi hırsızdır. Sizin enerjinizi çalıyor, sizin finansınızı tüketiyor. Yani bu siz değilseniz de sizin çevrenizde böyle bir insan var ve siz bu insanın farkındasınız arkadaşlar. Ya da dediğim gibi bitmiş bir olaydır. Onu tekrar gündeme getirmek için ya bir yollar deniyorsunuz, kapılar dinliyorsunuz veya sizi dinliyorlar. İlla siz yapıyorsunuz demeyeceğim bunu. Yani bilgi toplanıyor. Açık, saf, temiz bir enerji değil bu. Bunu bilin. Temmuz'da ne olacak? İkilem var ve dünya kartı geldi. Şimdi burada kumar oynayan iki insan var. Biri de onları ayakta seyrediyor. Yani iki seçim var. Aynı buradaki gibi burada da iki seçim var. Karşısında düşünüyorsunuz. Bu seçimin karşısında düşünüyorsunuz. Ne yapsam? Ben de mi katılsam bunları oynasam yoksa ben kalkıp gitsem mi buradan? Oturup oynasanız sonucu biliyorsunuz. Çünkü ayakta durduğunuz için arkadaşlardan birinin elini görüyorsunuz siz. Kararsızsınız onun için ama dünya kartı büyük arkanadır ve sonuncu arkanadır.
Bir şey bitecek, bir döngü bitecek. Yurt dışı, başka şehirler, uzak ülkeler, internet veya bir döngü. Bunların birisiyle alakalı bir ikileminiz var. Bir döngü bitecek, tamamlanacak. Şimdi siz çevreye karşı nasıl olacaksınız? Veya çevresi nasıl görecek? Bakın arkadaşlar, bu kartlar ikisi birbirine çok benzer kartlardır. 5 kılıç, 5 kupa. Burada biri birinden bir şey çalıyor, bir şey kaçırıyor. Veya size ait olan bir şey var. Siz her türlü yolu deniyorsunuz. Kaptırmamak için bunu. Veya başkasına ait bir şey var. Siz her türlü yolu deniyorsunuz. Başkasına ait olan bir şeyi kaçmak gibi bir duruş var. Veya siz değilsenizse bu, hani siz burada ikileminiz var ya, düşünüyorsunuz siz. Bir şey bitiriyorsunuz. Belki çevrenizdeki insanlar sizi öyle görüyor. Hani siz illa bunu yaptığınız için değil, sadece çevre sizi öyle görüyor. Öyle yansıyacak çevreye. Öyle enerji vereceksiniz siz çevreye. Hani böyle güvenilir bir enerji yok burada sizden yana. Çevre size tam güvenmeyecek. Onun için size karşı nasıl duracaklar? Uzak, soğuk. Evet, geleceğe yönelik bir şeyler hedefleyebilirler sizinle ilgili. Ama şu anda Temmuz ayında size çok güveniyorlar diyemeyeceğim. Dürbünlüyorlar uzaktan uzağa sizi. Onun için şey diyorum, hani belki daha çok nasıl bir enerji veriyor biliyor musunuz? Hani şöyle bir şey diyeyim. Bir iş var. Bir ikilem var. Bu işi çözmek lazım. Hiçbir şekilde taviz verilmiyordu. Ve bu bitiyor. Bu bitince sizde böyle bir ya farklı yollar denemek için ya da farklı farklı fikirler, düşünceler, hareketler, seçimler arıyorsunuz. Tekrar bunu gündeme getirmek için, tekrar bunu canlandırmak için veya yurt dışı ile ilgili, başka ülkelerle, şehirlerle veya internetle ilgili mevzu var. Onu ne yapıp edip elde etmek istiyorsunuz. Çevre evet belki size ilerisi için çok büyük vaatlerde bulunabilir.
Ama ilerisi için. Yıldızlar çok uzak hedeflerdir. Veya çevre sizi dürbünleyebilir. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Hareketlerinizi gözetleyebilirler sizi. Gözlemleyebilirler sizi. Vaat veriliyorsa size burada, siz de böyle hani böyle olur da işimin hatırı için ben böyle davranmak zorundayım. Hani örneğin insanı çok sevmiyorsunuz ama yüzüne gülüyorsunuz. Niye? Çünkü orada bir sizin için faydalı olacak bir durum var. İşiniz geçiyordur o insanla veya size bir aranızda örneğin ne bileyim işte emlakçıdır bu insan veya avukattır bu insan, her neyse, her kimse. Yani sizin bu iş için size yardım edecek insandır. Onun için siz böyle enerjilerde olabilirsiniz bu dönemde. Hani istemeseniz de sevmeseniz de böyle farklı farklı taktiklerle, hani çok samimi, açık değil de farklı farklı yanaşmalarla, farklı farklı taktiklerle bu hedefe doğru ilerlemek. Hayalleriniz, hedefleriniz, umutlarınız. Burada bir tane erkek geldi. Değnek kralı. Değnek kralı aslan, koç, yay değilse bile aktif, hareketli, çalışkan, merhametli, ne istediğini bilen, çalışan bir insandır bu. Erkek. Kadınlarımız için de erkeklerimiz için de iş insanıdır bu. Sevgili de olabilir bazılarınız için, kadınlarımız için veya iş ortağı olabilir veya müdür de olabilir. Kötü enerji değil. Korkularınızdaysa tam tersi. Yani her ne kadar umut ediyorsanızsa bir o kadar da korkularınız var burada. Peki bakalım Temmuz neyle bitiyor? Bir büyük arkana daha geldi arkadaşlar. Bu mevzu çözülecek. Mahkeme, yüksek mahkeme. Artık kapalı hiçbir şey kalmayacak. Kapalı bir olay kalmayacak. Ne varsa her şey dökülecek. Ortaya dökülecek. Bir önemli karar verilecek. Bu karar kime ne getirecek bilmiyorum. Gidişatta bir bu tilkiyi saymazsak gidişatta enerjiler güzeldir. Sadece bu büyük arkana yüksek mahkeme ikili bir enerji getirebilir. Ya tamamen her şey gündemden kalkacak ya da çok önemli bir karar verilecek sizler için sevgili Aslan Burcu arkadaşlarımız. Bakıyorum başka ne çıkarabilirim buradan. Eskiye dair, eski çalıştığınız yerler, eski tanıdığınız insanlar, Akrabalarınız, onlarla ilgili bir gündem oluşabilir Temmuz sonunda. Karmik durumlar olabilir Temmuz sonunda. Yüksek mahkeme karmik olayları da gündeme getirir. İyi güzel hareketleriniz olmuşsa bu olay sizin için güzel sonuçlanacak. Yok bir takım yanlış bir durumlar olmuşsa evet karmik borcu ödemeniz gerekecek. Burada bir uyanış olacak. Ay sonu bir uyanış olacak. Ama dediğim gibi bu uyanış kime ne getirir bunu bilemeyiz. Temmuz sonunda göreceksiniz. Belki işle alakalı bir durumunuz varsa, yurt dışından bir haber bekliyorsanız ay sonunda oradan bir haber gelecek. Şimdi açılım özel olmadığı için kime ne haber gelecek onu diyemeyiz. Ama bir haber gelecek. Bir uyanış olacak. Gidişatta evet siz uzak yerlerden bir haber bekliyorsunuz ve burada bir erkek enerjisi var. İşle alakalıdır daha çok. Onunla ilgili. Belki daha önce anlaşmıştınız. Bu iş yurt dışındaydı, bu olay yurt dışındadır. İkileminiz var şimdi, bir seçiminiz var. Ve bu işi elde etmek için her türlü yollar deniyorsunuz siz. Sonuç olarak Temmuz sonunda evet bir haber gelecek, bir sonuç gelecek ama dediğim gibi kime nasıl bir sonuç gelecek onu herkes kendisi Temmuz'da yaşayacak, görecek. Büyük arkanalarınız çoktur arkadaşlar. 6 tane büyük arkana var. Önemli bir dönem olacak sizler için. Bu kurum burada, bu insansa, kurumsa bu o kadar sert, o kadar net bir şekilde duruyordu ki. Yani bu insanın, bu durumun belki iki erkek var burada ortak. Birisi daha güçlüdür. Sizin bununla bir işbirliğiniz olabilir. Yollar arıyorsunuz, deniyorsunuz. Ya bu eski insandır. Onunla her şeyi sıfırlayıp yeniden bir işe başlıyor olabilirsiniz. Uzak hedefleriniz, hayalleriniz var. Bu insan daha güçlüdür. Siz de çalışkansınız. Yani örneğin biri patrondur, diğeri yardımcısıdır. Veya biri çok güçlü konumda olan bir insandır. Diğeri o işleri yürüten birisidir. Aktif, hareketli bir insandır. Kadınlarımızda böyle iki erkek olabilir veya iki erkek değilse bile Sert duruşlu bir durum vardı. Bu yumuşayacak. Yani daha böyle bir harekete geçecek. Artık böyle durmak değil, bir hareketlenme olacak. Her nedirse arkadaşlar, Temmuz sonunu bekleyin. Yenileneceksiniz. Bu erkek büyük bir ihtimal bu işi alacak gibi. İnşallah öyle olur. Kadınlarımıza da böyle bir erkeğin yardımı olabilir Temmuz ayında. Yurt dışı olaylarınız, gezileriniz, tatilleriniz, böyle bir durumunuz varsa bu ikilem de bitecek. Artık karar vereceksiniz. Ay sonunda da artık elinize bir sonuç geçecek. Yapıyor muyuz, yapmıyor muyuz? Gidiyor muyuz, gitmiyor muyuz? Kabul edildik mi, edilmedik mi? Eğitim de olsa aynı şekilde, tatil de olsa aynı şekilde, iş de olsa, özel hayatta olsa. Ama dediğim gibi özel hayat değil, daha çok burada iş, güç, günlük hayat. İlişki değil de iş gibi duruyor daha çok. Evet sevgili Aslan Burcu arkadaşlarımız, sizler için açılımımız bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.